Vur! Beklemek istemiyorum, vur!
Ama bak.
Vur dedim! Vursana. Ah! Ah! Ah!
Behice Hanım.
Hasta, hastaneye götür. Hastaneye götür beni.
Kadın ölüyor lan.
Hastaneye götür. Hastaneye, hastaneye gitme, gitme.
Behice Hanım. Behice Hanım. Vurulmuş.
Yaşıyor mu?
Şimdilik yaşıyor. Hastaneye yetiştirmemiz lazım. Çabuk kapıyı aç Sadullah. Kapıyı aç. Yaralı var. Sedye getirin çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Ağır yaralı çabuk. Yavaş yavaş. Yavaş. Dikkat edin. Yavaş yavaş yavaş.
Şunu vereyim mi ben senin üstüne?
Ver bana.
Ben yapayım, ben.
Ben bırak şekerim.
Dikişlerin taze daha.
Ne tazesi canım, yirmi gün olmuş artık, taze dikiş mi olur? Kapanmıştır yaram. Zaten çok sıkıldım yat yat, biraz hareket etmek istiyorum artık. Her şeyi topladın mı?
Her şeyi topladım, hepsi burada.
Tamam. Sen yalnız mı geldin buraya?
Hı hı.
Bugün taburcu olacağımı biliyorlar mı peki? Biliyorlar tabii. Ama umursamıyorlar. Ölümden dönmüşüm, vurulmuşum, umurlarında bile değil. Ne yazık. Hayır, Ali Rahmet Bey buraya gelip gözlerimin içine bakamaz tabii. Hak veriyorum ona. Yılmaz desen ölümden döndüm diye mutsuz olmuş olabilirdi.
Hala aşk olsun, olur mu öyle şey?
Olur. Çünkü Züleyha ile onun kavuşmasının en büyük manilerinden biri benim. O da biliyor bunu.
Buyurun. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Behice Hanım, sizi böyle görmek ne kadar mutluluk verici. Bu kadarıyla gelmişler geçmişler olsun diyelim. Nasılsınız? İyisiniz değil mi?
Ben çok iyiyim Ali Rahmet Bey, teşekkür ederim.
Çok sevindim.
Uçak kaçta?
Ne uçağı?
Müjgancığım uçak bileti aldın herhalde değil mi bana İstanbul için?
Ya aldırmadım tabii ki, bu halde böyle uçağa mı bindir?
Müjgan ne demek almadın, rica ediyorum. Bin defa söyledim. Üstelik ben Aykut'la konuştum. Çok iyisiniz Behice Hanım, uçağa binmenizde hiçbir sakınca yok dedi bana.
Hala lütfen.
Hayır Müjgancığım, lütfen ısrar etme. Ben evime dönmek istiyorum.
Siz İstanbul'u da uçağı da unutun Behice Hanım.
Siz bizimle burada Çukurova'da kalıyorsunuz. Buradan hep beraber çıkacağız ve birlikte evimize gideceğiz.
Hayır Ali Rahmet Bey, birlikte eve gitmeyeceğiz. Ben evime dönmek istiyorum. Zaten siz de söylediniz, buradaki misafirliğim yeterince uzun sürdü.
Biliyorum. Siz bana gücendiniz, kırıldınız. Biliyorum.
Yani gücenmek kırılmak değil Ali Rahmet Bey ama... ne bileyim siz de çok dürüst bir şekilde aklınızdan geçeni söylediniz ve haklısınız. Ev sizin eviniz. Tabii ki git diyebilirsiniz bana. Ben de gitmek istiyorum. Ruhum acıyor Ali Rahmet Bey, kalamam.
Hala ne olur.
Daha fazla ısrar etme Müjgancığım lütfen. Ben ne sana, ne Yılmaz'a, ne size daha fazla huzursuzluk vermek istemiyorum artık.
Bakın Behice Hanım, biz Yaman Hanım'ı biraz vakitsiz kaybettik. Onun acısıyla da sizin kalbinizi kırdık. Siz gücendiniz, kırıldınız, kızdınız. Haklısınız tabii. Keşke olmasaydı. Söz ağızdan çıktı mı o size hakim oluyor ve onu geri almak mümkün olmuyor. Özür dilemekten başka yapacak bir şeyim yok.
Estağfurullah.
Lütfen özrümü kabul edin.
Böyle konuşmayın Ali Rahmet Bey lütfen. Tabii ki ailenin içinde tartışma olur, kavgalar olur, bunu anlıyorum. Ama ruhum çok acıyor. Gitmek istiyorum Ali Rahmet Bey.
Behice Hanım, ben kalbimi, nefesimi, ruhumu hepsini toprağa verdim. Artık benim bir yanım hüzün, bir yanım toprak kokuyor. Lütfen siz beni kırmayın.
Hadi. Lütfen. Tamam mı?